Sen?
Merhaba arkadaşlar. Hunger Games oynuyoruz ve Yunus
Susabilirim. iki bir başla.
Kaç arkaya kaç. Kaç kaç. Bak kaçıyorum ben, sen beni görürsün birazdan. Zaten tek kaçan benim direkt. Hep bunlar şey. Görüyor musun? Sen beni görüyor musun şu an?
Hayır.
Ben su- suyun içindeyim. Arkaya doğru kaçtım. Ben ben her türlü chest bulurum da.
Ben de arkaya kaçtım.
Aha chest. Oo neler neler çıktı.
Aha chest.
Sen öldün mü?
Hayır.
İyi. Ölme hemen.
Aha öldürüyorlar.
Kim? Seni mi?
Kaçtım.
İyi kaç. Aferin lan al. Hep böyle ol.
İçinden bir tek ok çıktı. Bir şey yaramaz ki. Yay yok. Sade ok.
Sen neredesin şu an?
Ben vallahi bilmiyorum ki.
E biz diken birbirimizi nasıl bulacağız? Yunus.
Efendim.
Biz birbirimizi nasıl bulacağız? Ben az önce bir tane adamın yanından kaçtım.
Ben de beni de öldürüyordu.
Beni de öldürüyordu.
Evlerin içinde chest var mı?
Var.
Aha ben bir kuyu gibi bir yere geldim.
Ben chest arıyorum. Dedim naber? Lan.
Ne oldu, öldün mü?
Yo. Ç- çıkamıyorum buradan. Ağaçlardan çıkılmıyor ki ya. Ne, ne yaprakmış bu?
Mübarek bir chest bulamadım.
Aha bir yere düştüm.
Ben şu evlerin yanındayım.
Ha.
Ben evlerin oradayım, sen?
Ben evleri geçtim oğlum, ben ormandayım. Map'in sonlarındayım.
İki tane adam var.
Ben bir tane ev buldum.
Uh, bana sataşmadılar. Ta sataşsalardı zaten görürlerdi günlerini.
Ya bir chest ya.
Siyah bir yere girdim.
Ben de değişik değişik bir yere geldim ama.
Ya, korkuyorum. Bütün adamlar burada.
Oğlum sen mal gibi oynuyorsun da o yüzden benim gibi kaçarak oyna, ilk ona rahat girersin. Ben bir bakıyorum ilk son on kişide kalmışım.
Aha öldüm.
Beni izlesene. Bana chestlerin yerlerini söyle.
Daha ölmedim la.
Nasıl ölmedin?
Ölmedim.
E nasıl öldüm dedin?
Yok yok, adam bana bir vurdu. İki tane dört son bir kalp kalmıştı.
Yemek yedik mi?
Aha birisi geliyor.
Yemek yesene.
Etim full ki.
E canı fullenir o zaman azıcık bekle.
Ya ben ormana nereden gidiliyor bulamadım, gitti. Ölmüş. Bana ne oldu?
Sus, bir adam geliyor bana.
E ben ölmedim, öldü dediler bana. Şş. Doğuş birine vurunca vur, başka bir yere gidiyorum. Neden?
Sen şu an ölmüşsün o zaman.
E ama ölmedim.
Sus azıcık oğlum. Ben adamlardan kaçıyorum. Hala ölmedim diyorsun ya. Öldün işte, sus artık.
Ben de sana chest... Aha burada birkaç chest var.
Bir kalıp sabun. <laughs> Chest buldum.
Neredesin sen?
Ne saçma bir şey ya. Eğer çıktı lan. Bir, bir tane de yumurta çıktı. Eğeri ne yapacağım lan ben? Kime bineceğim ben? Dur bu dur bir, bir tane yumurta çıktı herhalde, ona bineceğim.
Seni...
Kaçmak için. Tabii yaşarsam. Oğlum beni izlesene azıcık. Adam var mı diye söyle be.
Oğlum seni... Ha buldum seni. Bir denizin gibi oradasın.
Kanalizasyon gibi bir yerdeyim.
Dur yukarı doğru çıkıyorum, boş.
Yukarıda adam var mı? Sen onu söyle. Chest'i boş ver.
Yok kimse yok.
Tamam.
Ölmedim ama bana öldü dediler. Gel aşağı doğru gel.
Bu ne? Bu yumurta neye yarıyor? Tecrübe iksiri ne lan? Allah Allah.
Gel aşağı gel aşağı. Orada iki kişi var.
Ne tarafta?
O tarafa gitme, aşağı kanalizasyona git.
Bu tarafa mı?
Evet.
Kanalizasyon.
Buradan yukarı çıkma. Hep aşağı in. Ben ileride gözcüyüm. Aha chest var burada.
Nerede?
Bak buradan git git sola bak. Sola bak bak sola bak. La oğlum toprağa çık.
Burada mı? Dur.
Aha.
Nerede?
Oğlum geri geri. Geri gel. Aynı kanalizasyona gel. Nereye gittin sen?
Kanalizasyondan çıktım ben.
Ha çık. Gel o taraftan. Bak aşağı. Aşağı bak aşağı. Öbür tarafta. Öbür tarafa öbür. Arkana dön arkana.
Ha gördüm. Almışlar.
O zaman kanalizasyondan aşağı. Kanalizasyondan aşağı gelsene. Kumluk bir yer burada, bir şey olmaz. Kaç kişi kaldı? Yedi mi? Sekizmiş.
Altın elma yedim, yemek yoktu.
E, Optimus Emil ben değil miyim?
Evet.
Yanımda sıfır yazıyor. O ne demek?
Bilmiyorum.
Beni gösteriyor ama.
Sen ölüsün herhalde. Seni gösterir tabi. Sen bende gözükmüyorsun, demek ki ölüsün.
Uf, yanlışlıkla yanımdan gittim.
E, Emir herhalde Türk lan. İlkinden belli.
Geldim, arkandayım. Camları kırsana, koyun kes.
<laughs> Camları kırsan diyor. Cam map'in sonu. Map orada bitiyor.
Geçilmiyor mu?
Ne oldu lan? Hmm.
Bir yukarı çıkma, ben bakayım ne var.
Bak.
Yukarıda chest var.
Nerede?
Yukarı çık, en sona git. Gördün mü?
Ha, elma filan çıktı. Kask çıktı. İki tane şey var bende. Eğer var.
Eğer neye yarıyorsa.
Bilmiyorum ki.
Yedi kişinin ölmesi kaç dakika sürer sence?
Bilmiyorum. Bulunmasına göre.
Aha gemi var, gemiye çıksana.
Nerede?
Sağına bak. Ben, dur bir ben bir gideyim bakayım içi dolu mu boş mu?
Nerede ki?
Bak sağına bak.
Yok hiçbir şey. Sen beni izlemiyor musun şu an?
İzliyorum. E, sağ tarafında. Aha şimdi hemen dibindeyim. Aa, al son. Orada iskele gibi bir şey yok mu?
Bu ne lan? Tarla yapmışlar. Ha gördüm.
Ortada chest var. Bu kıyı gir iskeleye.
Kesin almışlardır onları be.
Bence de.
Aha almamışlar.
Ne var içinde?
F- full zırh iş yaptım, deri zırh. Ama buradan çıkamam ben yalnız.
Dur şu gemiye bakayım. Gemide hiçbir şey yok gemide. Sadece saklanmak için iyi bir yer.
Aha chest. Oo kılıç.
Emir Polat'ı tanıyor musun?
Hayır, Türktür ama kesin.
Duydum Özcan Polat. Alson. Evde uf ocaklara bak. Neler pişiyor?
Sen öldün mü?
Lan öleceğim.
Neredesin lan? Ne oldu?
Aha tuzağa yakalandım.
İçeride misin?
Öldüm. Ya öldüm ben. Of.
Gel dünküne girek.
Oğlum tuzak yapmışlar ya buraya. Lavlı. Ko- uf, kalbim durdu.
Kimi?
Abi sen öldün mü?
Gel beklemek başka.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça